Güzel bir gün.
Aynen kötü bir gün.
Köpeğim nerede benim?
Köpüşler bakın bana. Hadi gelin.
Tatlım, ne yapıyorsun?
Hadi böyle.
Gel bakalım.
Evet korumalar.
Birazcık gezelim. Gel. Sen ışınlanırsın, ben biliyorum. Yemek yiyeceğiz hadi.
Aha koyun.
Ay oy.
Aduke.
Oy.
Aduke. Aduke.
Kalk bakalım.
İyi yün.
Hadi ama. Aferin. Ama sana vurmak zorunda kaldım, gördün mü? Otur bakalım. Zengin abi ne yapıyorsun? Ve reklam çıktı.
Arkadaşlar, ben Trendyol Büyük Ekim kampanyasını
Köpeğim var.
Bir de koruma köpeği var.
Bir tane. Benim 11 tane var. 13 tane oldu. Neden mi?
Neden?
Çünkü 2 tane de koruma köpeğim var.
Hadi ama köpekçik.
Ne yapıyorsun?
Hadi ama. Sen çıkmak için blok almam lazım. Bekle orada biraz.
Gel.
Gel bakayım.
Bugünkü YouTube videomuzda da sizlere simli küçük beden triko modellerimizi tanıtacağız.
Şerefsize bak benden aldı.
Hepsi kumaş olarak elit viskon.
Lan fakir.
Ne?
Her gün farklı bir grubunu sizlere.
Köpüşün et istiyor. Et gösterdi.
Tamam bekle, et getiriyorum o zaman. 4 tane et yeter. Çok korkuyorum biliyor musun?
Kapı açık bu arada.
Boş ver, şu köpeği çıkartmam lazım.
Hı, hı.
Çık bakalım yatağa ilk.
Bak bak. Bak. Hı.
Bana ne? Ama köpekçik çıkar mısın? Gel. Ya ne yapıyorsun?
Ay şimdi bana saldıracak. Bak saldır. Öldürene kadar ikisi de benim peşimi bırakmayacak.
Canavarlara çıktı ki.
<laughs> Öldüremiyor ki. Öldürebilse var ya. Bak bak nereye gidersem oraya geliyor. Artık bu benim köpeğim. Ölene kadar benim.
Hayır.
<laughs>
Ya.
Ya bırak peşimi. <laughs> Ya yürü git. Ya yürü git. Lan yürü.
Sen bir uzaklaşsan.
Lan yürü git.
Oturtturayım dur ya. Orada kal bir yerde. Oturtturacağım.
Lan otur çaktırma ağzına.
Ha git sen şimdi.
Hı, git lan yanımdan. Git. Bırak beni. Lan bir vurduk ki.
Git.
Senin ağzını sıçacağım köpek.
Mıstık git. Bak salarım ha.
Sal. Sal bir şey olmaz.
Git hadi.
Sal. Vur lan hadi. Hadi. Az önce kovalaydın hadi. Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Şimdi de kaç. Hadi lan. Saldır. Saldır, az önce saldırıyordun bak. Vururum sana. Yine. Yine vururum. Ecrin vurayım mı? Kovalasın, çok eğlenceli.
Sıra bunda, sana da yemek verelim.
Ecrin şuna bir kere vurayım mı? Çok, çok güzel kovalıyor ne olur.
Hayır. Onun canı gidiyor. Senin köpeklerini nereden vursan?
Ağzına sıçarlar.
Yok, canavarlar açık değil.
Açarım.
Cezalısın tamam mı? Bir daha kalkmayacaksın yerinden. Çabuk.
Gelin kalk. Kalk canım. Gelin.
Otur orada.
Gelin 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 gelin.
Ay.
Ecrin.
Heh.
Bana bir daha sataşmayı gerek bırakma. Yoksa ölebilirsiniz.
Gelir misin oğlum?
Canım benim. Gel sen de. Şimdi gelin benimle.
Gel hadi.
Bak Ecrin, seni kovalamanın taktiği var kemik. Kemikle gelirler. Gelin oğullarım. Oğullarım gelin. Gelin gelin canlarım gelin.
Gelir misin? Gel bak seni dışarıda bırakırım. Gel.
Gel oğlum. Gelin oğlum.
Down.
Bana sataşanı öldüreceksiniz tamam mı? Gelin. Bak. Fakir.
Heh.
Bak geliyorum evine.
Hayır Mesut gelmeyeceksin.
10.000 kişiye. Lan gelin buraya, dalmayın. Gelmeyene et yok.
Aferin benim oğluma.
Bak herkes beni takip ediyor, benimkilerin oğulları.
Ben birazcık film izleyeceğim.
Benim bütün oğullarım beni takip ediyor. Gelin canım, yüzün ne istiyorsanız yapın.
Kaldır hadi. Hadi bakalım.
Hadi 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 gelin.
<laughs> Ne yapıyorsun sen bakalım?
Gelin. Gelin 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 gelin. Gelin kurulalım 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 kurulalım.
Otur bakalım. Hadi biz seni bir oturtturalım.
Gel. Küçük küçük gel.
Ben
Gelsene. Lan köpüşler kaçıyor, gelin.
birazcık uyuyacağım tamam mı?
Kapat. Nereye çıkıyorsun oğlum? Geç lan oraya. Gel.
Gelin.
Ne?
Neydi o?
Alayım da ben.
Market mı?
Ya da yapalım.
Birkaç yıl sonra.
Sonra. Oh.
Aa, market açılmış. Satın alayım bari şurayı ben.
Evet. Ben de biraz şeyler almak için şöyle köpeğimin evini düzelteyim.
Ben bir şeyler satın alayım. Ay, dükkanı satın alayım. Abi tamam. Tamam abi, al şu parayı. Tamamdır. Dükkan benim artık. Oh. Kapısını da kapatayım. Çok hava geliyor. Bir de polisler geliyor. Ay, bir şey düşürdü.
Arkadaşlar neyse birazcık para alayım da gideyim. Şöyle 4 altın, 4 tane de şuradan zümrüt alayım. <laughs> İnşallah zümrüte bir şeyler geliyordur ya.
Zümrüt'e bir şey gelmiyor ki.
Şöyle gideyim hemen. Merhaba.
Efendim. Et 3 altın. Yukarıda da var. Ha, kim aldı?
Birisi bir tane et almış.
Hayır. Almadım.
Ha, bana öyle geldi o zaman. Şöyle ekmek. 2 tane ekmek kaç lira ediyor?
İki ekmek 4 altın. Karpuz 4 altın.
Tamam. Onlar çok pahalıymış. Neyse ben 2 tane ekmek alayım o zaman. Şöyle kasaya geldim. İnecek misiniz aşağı beyefendi?
Hoppa.
Oy. Benim de korktum. Şöyle atayım 4 altınınızı. Hoppa.
2 et mi alacaksınız?
Hayır be, 2 et ben almıştım zaten, evden aldım. 2 tane ekmek aldım sadece.
Tamam, güle güle.
Bay bay.
Dur bir, siz fazla verdiniz parayı.
Yani?
Evet, 5 lira verdiniz. 4 liraydı. 2 lira değil mi ekmekler?
Evet, 2 lira.
4 lira vermeliydiniz.
Aa, bilmiyordum valla. Ama. Ha, fazladan bir TL almışım. Neyse. Güle güle.
Güle güle.
Neyse başkası gibi gel. Neyse ben eve gideyim de üstümü değiştireyim. Evden geldim. Tamam. Neyse ben de evde birazcık uyuyayım. Şimdi dur, kıyafetimi değiştireyim. Şöyle birazcık uyuyayım ben. Of bu çöpleri kim buraya atıyor ya?
Çok kötü kokuyor ev. Dışarı bakayım. Aa, bir dakika. Oradan bir ses geliyor. Aa, yeni bir tane yer yapılmış oraya. Bir gidip de bakayım bence. Hop hop, bir tane de altınım var. Bir tane altına bir şey yoktur ki. Şey, merhaba, bir tane altına bir şey var mı?
Yok.
Of, bir bakayım yine de yukarı. Of, bir tane ekmeğe ihtiyacım var. Neyse gideyim ben.
Dur. Gel buraya.
Geldim.
Dur be. Al.
Teşekkürler.
Dur be.
Sen içeri koymuşum ben. Ben içeri koymuşum. Teşekkürler. Sen şimdi aşağı
Hayır koymuyorsun.
koyuyorum.
Ne? Burada 62 tane elma. Ya koymayın koymayın.